Evet efendim, mübarek Kadir Gecesi'ne yarın akşam giriyoruz. Buradan uşaklara neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, Ramazan Ramazan derken mübarek Ramazan ayının da son günlerine yaklaştık. Cenab-ı Hak geride bıraktığımız Ramazanımızın mübarek günlerin feyzinden, rahmetinden, sevabından, her türlü güzelliklerinden bolca istifade edenlerden eylesin Rabbim. Ramazan ayını memnun ve mesrur olarak uğurlamayı nasip eylesin bize. Son 10 günü içerisindeyiz. Bugün pazartesi, bayramın inşallah önümüzdeki hafta ikinci günü olacak. Pazar gün bayram. Şimdi son 10 günü Ramazan ayının bildiğiniz gibi önemlidir. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan, Müslümanların günahlarından arındığı, Müslümanların oruçlarıyla, namazlarıyla, yapmış olduğu bütün ibadetleriyle Rabbimizin rızasına ulaştığımız muazzam bir aydır. Yaptığımız tevbe istiğfarlarımızla ve iyiliklerimizle, hayır hasenatımızla günahlarımızdan arındığımız, temizlendiğimiz mübarek bir ayımızdır. Böyle güzel bir ayı geride bırakıyoruz. Ne mutlu bu ayın kadrini, kıymetini bilip oruçlarıyla, namazlarıyla, teravihleriyle, diğer güzellikleriyle dolu dolu bir Ramazan ayı geçirenlere, Cenab-ı Hak da değerlendiremeyip de ihmal eden, gaflet içerisinde olan kardeşlerimize de inşallah bundan sonra en kısa zamanda değerlendirmeyi nasip eylesin diye dua ediyoruz. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'de bir Sure-i Celile ile, Kadir Suresi ile bizlere bildirilen bir aydır. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir. Affedersiniz, ay dedik, gecedir. Kadir Gecesi Ramazan ayı içerisinde bulunan 1000 aydan daha hayırlı olan bir gecedir. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir. Feyiz ve bereket, rahmet gecesidir. Bir insan 1000 ay yaşasa da Allah'a ibadet etse, hayır hasenat yapsa, kulluk yapsa, işte bu Kadir Gecesi'nde yapmış olduğu kulluğu 1000 ay içerisinde kazanmış gibi sevap kazanacaktır. Kazanımlar elde etmiş olacaktır. Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 günü içerisindedir. Bilhassa tek günlerde aranması bizlere tavsiye ediliyor. Peygamber Efendimiz Ramazan ayının son 10 günü geldiğinde kendisini daha fazla ibadete verirdi. Daha fazla hayır hasenat yapardı. Daha da cömert olurdu. İtikafa girerdi. Mescitte kendisini tamamen ibadete teslim ederdi. Biz de onun gibi geliniz bu son günleri Geride kalmış olan bir haftadan daha az kalmış olan bu güzel günleri en iyi şekilde değerlendirmeye gayret edelim. Oruçlarımızla, namazlarımızla, hayır hasenatımızla, fıtır sadakalarımızla ve zekatlarımızla bu güzel günleri değerlendirmeye gayret edelim. Kur'an'ımızla, Kur'an'ımızı okuyarak
Ortamından doğmuştuk. Yani.
günahlarımızdan arınmanın en güzel fırsatı ve yolu budur işte. Güzel ahlak sahibi olmanın fırsatı, imkanı budur işte. Günahlarımıza ve bir takım kaza belalara kalkan olacak fitrelerimiz, hayır hasenatlarımız, yardımlarımız, zekatlarımızla Rabbimizin rızasına ulaşacağımız ve Rabbimizin bize vermiş olduğu o rızıkların da farz olan zekatını, onları muhkemleştirecek olan hayır hasenatımızı yapacağımız istisna günlerdir. Bu günlerin değerini, kadrini, kıymetini iyi bilelim, değerlendirelim, boşa geçirmeyelim. Yarın salı, salıyı çarşambaya bağlayan gece, 27. gecesi Ramazan ayının biliyorsunuz İslam alimleri tarafından büyük ihtimalle Kadir Gecesi'nin olacağı tahmin edilmektedir. Onun için Kadir Gecesi'ni yarın ihya etmeye, değerlendirmeye çalışacağız. Bütün günlerde ve gecelerde olduğu gibi Kadir Gecesi'nde de Kadir Gecesi'ne mahsus yapılması gereken özel bir ibadet olmamakla beraber bolca namaz kılalım. Kaza namazlarımızdan muhakkak vardır. Kaza namazına niyet ederek o gün nafile namaz kılalım. Teravih namazını camilerimizde eda etmeye çalışalım. Oruçlarımızı devam edelim. Kur'an'ımızı okuyalım. Tevbe-i istiğfar yapalım. Velhasılı o gün sahur vaktine kadar, imsak vaktine kadar geceyi uyanık olarak Rabbimize ibadetle, itaatle, tefekkürle, tevbe-i istiğfarla, namazla, Kur'an'la geçirmeye gayret edelim. Cenab-ı Hak bize böyle günleri ihsan eyledi. Kullarım temizlensinler, arınsınlar, dünya ahiret mutluluğuna ulaşsınlar diye Mevlamız bize bu güzel günleri ihsan eylemiştir. Öyleyse geliniz bu günlerin feyzinden, rahmetinden, sevabından, bereketinden hep ailece, beraberce, çoluk çocuğumuzla o gün uyanık durarak namazımızla, dualarımızla Kadir Gecesi'ni ihya etmeye çalışalım. Ben burada bütün halkımızın Kadir Gecesi'ni hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum, tebrik ediyorum. Şu ana kadar tuttuğumuz oruçlarımızı Rabbimiz kabul eylesin. Ramazan'ın feyiz bereketinden, sevabından, rahmetinden bolca istifade etmeyi Rabbim bizlere muvaffak eylesin diyor. Ve duaların reddedilmeyeceği, duaların kabul edileceği hem Kadir Gecesi'nde hem de Arefe gecelerinde, bayram gecelerine Rabbimiz bizleri sağlık, huzur ve afiyetle ulaştırsın. Cenab-ı Hak hayırlı bayramlar geçirmeyi cümlemize nasip eylesin.